Meram Belediyesi Dünya Kitap Günü dolayısıyla Gödene Mahallesi'nde kütüphane açılışı ve şivlilik etkinliği düzenledi. Havanın soğuk olmasına rağmen programa yediden yetmişe çok sayıda davetli katıldı.
Meram Belediyesi tarafından Gödene Mahallesi'nde yaptırılan kütüphanenin açılışı gerçekleştirildi. Törene AK Parti Konya Milletvekili adayı Rüveyde Gülseren Işık, Vali Muammer Erol ve çok sayıda davetli katıldı.
Bugün tüm dünyada pek çok uluslararası kuruluş ve UNESCO tarafından Dünya Kitap Günü olarak ilan edilen bir gün. Biz de bugünün anlamına ithafen Gödene mahallemizde yapımını ve donanımını tamamladığımız kütüphanemizin açılışını hep beraber gerçekleştireceğiz.
Başkan Toru'nun konuşması sırasında törene Azerbaycan ve Türkmenistan'dan gelen heyet de katıldı.
Kütüphanemizi evinde ve okulunda çalışma ortamı olmayan, yeterli materyali olmayan, bilgisayar veya interneti olmayan ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri öncelikli olmak üzere tüm vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz.
Daha sonra kürsüye AK Parti Konya Milletvekili adayı Rüveyde Gülseren Işık geldi.
Bu konunun mümkün olduğunca çok yaygınlaştırılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bu çok güzel bir hizmet ve inşallah hepimiz bundan en güzel şekilde faydalanabiliriz.
Havanın soğuk olmasından dolayı protokol konuşmaları kısa tutuldu ve kütüphanenin açılışına geçildi.
Evet, Allah hayırlara vesile etsin. Ya Allah, bismillah. Hadi bakalım.
Protokol üyeleri ve kardeş ülkelerden gelen misafirler kütüphaneyi gezdi. Program açılışa gelen davetlilere şivlilik ikramıyla son buldu.